Hem vernik atabiliriz. Boya atabiliriz, boyacılığı atabiliriz. Efendime söyleyeyim, bijon sıkabiliriz. Ee, çivi çakabiliriz. Ee, döşemeciler için U çivisi çakabiliriz şu şekilde. Değil mi? Çok çeşitli işler yapabiliriz kompresörlerde, basınçlı havalarda. Ama e, bazılarına bazı özellikler gerekir. Nedir? Mesela e, çivi tabancasıyla çivi çakarken döşemecilikte, ondan sonra e, havayı delik makinesinde vesaire havalı makinelerde kullanırken, efendime söyleyeyim e, e, inşaatta inşaatlarda büyük havalı çivi tabancayla çivi çakarken burada bizim aynı zamanda yağ da kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Her tetiğe basışımızda bir miktar yağ gidip e, hortumdan gidip şuradan aşağıdaki hortumdan gidip ne olması lazım? E, elimizdeki aletin işte tabancaysa, başka bir şeyse, her neyse, çivi tabancasıysa e, veya başka bir aletse, işte bijon anahtarıysa oradaki dönen parçaları veya hareket eden parçaları ne olması gerekiyor? Yağlaması gerekiyor ki uzun süreli dayansın. Ama yağ vernik atarken istenmeyen bir şeydir. Yağ vernik atarken istenmeyen bir şeydir. Yağ olduğu zaman yapışmaz yüzeye vernik. İçine katıldığı zaman. O zaman e, çivi tabancasında kullandığımız hortumu, efendim e, havalı makinelerde kullandığımız makinelerde, havalı makinelerde, havayla çalışan makinelerde kullandığımız işte çivi tabancasında, efendim e, pnömatik makinelerde kullandığımız hortumları asla vernik atarken kullanamayız. Niye? Çünkü yağ da püskürtür bir miktar. O hort, şeyde hortumda kalır, hortumun içinde kalan yağ vardır. Onu püskürtür. Onları kesinlikle ve kesinlikle birbirinden ayıracağız. O yağ nerededir? O yağ şuradadır arkadaşlar. Çıkış ucunun kompresörden e, hortuma çıkış ucunda şurada bir hava temizleyici diyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Basınçlı ayarlı, basınç ayarlı hava çıkışı. Şurada hava temizleyici demiş de biz aslında buna şartlandırıcı deriz. Hava şartlandırıcısı. Neymiş? Hava filtresi ve hava şartlandırıcısı. Arkadaşlar şurada iki tane gibi şey vardır. Aşağı doğru gördüğünüz gibi camdır bunlar. Bunlar camdır. Bu sadece ve sadece şeyde kullanılır. E, havalı makinelerde kullanılır. Vernik atmada kesinlikle ve kesinlikle bunun yeri yoktur. Çünkü burada yağ vardır. Şimdi tetiğe bastık. Her tetiğe basışımızda bakın şuradan da şeyi ayarlarız. Hava basıncını ayarlarız. Her tetiğe başı, basışımızda şuradaki yağdan bir miktar, şuradaki yağdan bir miktar buradan geçer. Buradan gider. Buradan da devam eder. Alete gider. Ne hangi alete gider? İşte bijon anahtarıysa bijon bijon sıkan matkaba gider. Efendime söyleyeyim e, şey e, çivi çakan, U çivisi çakan döşemecilerin kullandığı tabancaya gider. Böylece onların o hareketli yerleri yağlanır. Kendiliğinden biz yağlamayız, özel bir yağlama yapmayız. Ne yapar? Onların arasına ya her seferinde bir miktar giderek ne yapar? Onların içine girer ve yağlanmasını sağlar. Böylece o aletlerin daha uzun ömürlü olmasını sağlar. Sadece yağ bunlarda kullanılır. Vernik cila atmada, boya atmada kesinlikle kullanılmaz. Yani şu aletin olduğu yerden, bunun adı hava şartlandırıcı, hava hazırlayıcı. Bu aletin olduğu yerin ucuna asla bir hortum takarak e, vernik, boya, cila atamayız. Vernik, boya, cila atamayız. Ne yaparız bundan da? Bu şartlandırıcının olduğu yerden sadece ve sadece havayla çalışan pnömatik makinelere e, ne yaparız? E, hava hazırlarız, hava hazırlarız. Arkadaşlar şurada yağ var dedik. Şurada da herhangi bir şey yoktur. Herhangi bir şey yoktur. E, her ne kadar kompresörde e, suyu, nemi biriktirdiysek de yine de bir miktar nem titreme ve çalışma sırasında gelir. O da buradaki filtreden geçemez. Şuraya dökülür arkadaşlar. Burada su birikir yine. Bir miktar sonra, bir süre çalıştıktan sonra bir bakarsınız burada su birikir. Şu da parça vardı. Elimizde tutup aşağı doğru çektiğimizde yaylıdır bu. Yaylıdır. Bıraktığımızda tekrar yapışır. Çektiğimizde buradaki suyu dışarı atarız. Aşağı doğru akar. Evet. Çeyrek kala, çeyrek geçe şey yapıyoruz. Ve geçelim boya tabancasına. Evet. Şimdi boya tabancaları iki tip çocuklar. İki tip boya tabancaları var. Ee, üstten depolu ve alttan depolu. Ee, ve basınçlı kazan ile kullanılan deposuz gibi türleri vardır. Üstten depolu tabanca boya kendi ağırlığıyla tabanca ağzına gelir. Alt depolu tabanca boya hava akımının emiş gücüyle sağlanır. Şimdi e, boya tabancasında biz boya atmada kullanıyoruz. Basınçla beraber, hava basıncıyla beraber e, hava boşluğu, hava akımı oluşturarak alttaki depodaki boyayı çeker, boyayı çeker, bir miktarını genişleterek, genişleterek işin üzerine atar. Yani şunun daha açıklayıcı bir şeyi var mı? Yok. Şimdi şu en soldaki neymiş? Üstten depo. Bakın şeyi, verniği, boyayı şuraya koyuyoruz. Şu depoya koyuyoruz. Bir şeyi, kapağı vardır. Bunun kapağı da çevirerek kapatıyoruz, sıkıştırıyoruz. Ee, şuradan boya çıkar. Şuraya da hava basıncı takarız. Hava buradan böyle geçerken şeyi de aşağı alır. Boya kendi ağırlığıyla buradan geçer ve dökülür. Ee, şu da alttan depolu. Alttan depolu tabanca en yaygın kullanılanlar bunlardır. Şunların biraz küçük depoları daha çok böyle dekoratif işlerde e, belli bir kısmı boyamak istediğimizde, bir şerit çektiğimizde veya çıta dönülmüş bir e, mobilyanın efendim sadece çıtalarını boyamada kullanılır. E, pek çünkü bunu dengeli tutmak biraz zordur çocuklar. Dengeli tutmak biraz zordur. E, ama bu ağırlık merkezi, ağırlık merkezi yukarıda olduğu için dengeli tutmak zordur. Yorar da insan uzun süreli çalışmalarda. E, şu dengeli daha kolay tutulabilir ama bu da bir şurası bir kilo şey alır arkadaşlar. E, bir tabanca deposu, bir tabanca dep, bir depo taban şey, bir deposu tabancanın bir deposu yaklaşık bir kilogram vernik alır. Bir kilogram vernik alır. Ee, bir metrekare yüzeye de yüz ila yüz elli gram, bir kat için söylüyorum. yüz ila yüz elli gram vernik atılır. Standardı budur. En fazla yüz elli gram da biraz fazla gelir bile hatta da. Bir kat için söylüyorum arkadaşlar.
Hocam şey diyeceğim hani bölüyorum ama hani sadece e, vernik almıyor değil mi?
Diyelim. Heh.
Boyasından tinerine kadar ne bileyim maddesinden hepsini alıyor bir kilo içinde değil mi?
Tabii ki. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, biz mesela buraya e, ne katıyoruz? Mesela yarım şeyin o deponun yarısına kadar vernik koyuyoruz. Ondan sonra da e, yarısı kadar da tiner koyuyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani ona bir kilo diyoruz biz. Ona bir kilo, yani toplam oradaki sıvı hacmi bir kilodur. Bir kilodur. Bu bir kiloyla da bir kat vernik atarız. yüz elli gram şey yüz elli gram vernikle bir metreye bir metre bir alanı bir kat vernikleyebiliriz. Yaklaşık selülozik vernik kullanırsak, selülozik vernik kullanırsak selülozik vernikteki uçuculuk oranı çok fazladır. Şimdi kuruma sonunda bir kat vernik attık. Bu vernik kurudu. Kurudu. O yarısına kadar tiner koymuştuk ya. O tinerin tamamı havaya karıştı, uçtu bir kere. Hiçbir şey yok. İşin üzerinde hiçbir şey kalmadı. Şeyin de yaklaşık e, verniğin de yaklaşık yüzde seksene yakını, verniğin de yüzde seksene yakını e, uçtu. O da eritici inceltici sıvıdan meydana gelmiştir sıvı halde tutabilmek için. O da uçtu. Yani bir kilo vernik attıysak işin üzerinde kalan katı madde, bütün uçucu maddeler uçtuktan sonra, tiner uçucudur biliyorsunuz. Tinerin ağzını açık bırakın biter. Ee, uçucu maddeler uçtuktan sonra bir kilo vernikten kalan yüz gramdır. yüzde doksanı havaya karışır uçar. Anladınız mı? Bayağı düşük bir rakam değil mi?
Bayağı da küçük bir rakam. Bu nedenle gözenekleri vesaireyi kapatmak için işte sonra bunlar önce dolgu verniği sürülür, göreceğiz. Önce dolgu verniği sürülür. Dolgu verniği adı üzerinde dolgu. Yani o gözenekteki ağacın yüzeyinde çukurlar vardır ya, o çukurları kapatmak için verniği sürdük. Sonra üzerine zımpara dolgu verniğini zımpara yaptığımız zaman tepe noktalarını ne yaparız? Törpüleriz. Aşağı indiririz. Şeydekileri, çukurlardakine bir şey yapmayız. Çukurlardakini çünkü üstten sürdüğümüz zımpara değmez. Ondan sonra bir daha vernik alırız. Çukur biraz daha dolar. Bu sefer tepeyi gene zımparalayıp düzeltiriz. Böylece tepeyle çukuru birbirine yaklaştırırız. Aynı seviyeye geldiğinde de cam tertemiz, pırıl pırıl, pürüzsüz bir yüzey oluşur. İşte cam gibi olmasının nedeni budur. Bunun adı dolgu verniğidir. Bu işlemi bitirdikten sonra da mutlaka bir son kat verniği sürmemiz gerekir. Anlatacağım onu. Evet. Demek ki şuna bir kilo vernik koyuyoruz. Bu bir kilo verniğin yaklaşık yüz elli gram desek yüz elli, üç yüz, üç, altı, dokuz, iki, dört, altı, altı, yedi metrekare bir alanı şu depoyla yedi metrekare bir alanı bir kere bir defa bir kat vernik sürebiliriz. Ha bunun şöyle söyleyeyim, bir de bunun yarısına yakını da şey yapar arkadaşlar, boşa gider. Tabanca ile sürdüğümüz zaman, tabanca ile sürdüğümüz zaman bir kısmı havaya karışacaktır. Anlatabiliyor muyum? Bir kısmı da havaya karışacaktır, gidecektir. Toz duman oluyor çünkü biliyorsunuz. Yani masraflı, ee, işte bir kilo vernik alıyoruz. Bir katta yüz gramı kalıyor. Bir kilo vernik harcadığımızda katı madde olarak yüz gram kalıyor. Ama avantajı ne peki? Avantajı şu: hızlı. Birim zamanda daha çok ürün üretebiliyoruz. Birim zamanda daha çok ürün üretebiliyoruz. Ee, tekrar bu konulara döneceğiz arkadaşlar. Ya da şuna bakalım. Şu da basınçlı hava püsk, basınçlı hava e, basınçlı püskürtme şeyi. Depo burada değil. Vernik deposu bunun da değil. Vernik deposu bu hortumla bağlı başka bir yerde. Başka bir yerde. Uzun bir yerde burada duruyor. Ee, bu nasıl? Şöyle çocuklar, şöyle söyleyeyim. Ee, hortumla hortum tuttunuz değil mi? Hortumla çim suladınız mı veya çiçek suladınız mı? Hiç. Ya da yerleri suladıysanız şöyle hortumun ucundan şöyle kendimi de göreyim de ne yapıyorum ben göreyim. Siz beni görüyorsunuz da ben sizi göremiyorum şurayı açtığım zaman. Şimdi görüyorum. Ee, hortumla sulama yaptığımızda hortumla şöyle elimizle üzerini e, kapatırsak, bir miktar kapatırsak e, su daha ileriye gider. Doğru mu çocuklar? Efendim?
Evet, fiskeyle atıyor çünkü. Evet.
He, daha ileri, daha ileri gider.
Doğru hocam, dediğiniz gibi fiskeyle atıyor.
Daha nasıl?
Anlamadım Ömer.
Hocam hani dediğiniz gibi diyorum, daha iyi fiskiyeli atar, saçarak atar değil mi?
Evet, evet, ileri atar. İşte basınçlı püskürtme tekniği de tam olarak bu arkadaşlar. Arkadan hava basıncıyla sıvıyı itiyoruz. Vernik sıvısını itiyoruz. Vernik sıvısını itiyoruz. Yani geçerken alttan hava, bir öncekinde neydi? Basınçlı hava püskürtmede alttan geçerken verniği de çekiyordu. Şiddetiyle, basınçla. Ee, burada şeyi, basınçlı sıvıyı ittiğimiz için, basınçla havayla ittiğimiz için ne yapıyor? Bir hortumun ucundan su püskürtür gibi şiddetli ileriye püskürtüyor. Bunu da açılarını değiştirerek onun büyüterek, küçülterek geniş bir şekilde şu şekilde püskürtülmesini sağlıyoruz. Böyle bir avantajı var. Burada şöyle tekrar gelelim. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir e, vernik taşımıyoruz. Vernik yok, depo yok. Değil mi? Şunda bir kilo verniği sürekli hareket ettiriyoruz. Çok yorar bu insan arkadaşlar. Yarım saat, bir saat çalışsanız kolunuz kopar. Anladınız mı? Yani uzun sürekli sürekli yapılacak bir iş değil. Tabii ki bunların da çözümü var. Bunun da çözümü var. Buradan fazla gitmeyelim. Burada şey yapalım. Bunların da çözümü e, var. Çözümü şu. Çözümü şu. E, bu deponun şöyle mesela ileride var mı? Bakayım bakayım. Ben şey yapayım o zaman. Ben bunların daha geniş e, şeylerini göstereyim. Şimdi şurada e, buradan şunun içi, deponun içine bir hortum yer şöyle mesela bir oku takip edin. Şöyle mesela şu en dipteki eğdiğimiz zaman en dipteki dibine kadar olan verniğin çeker. Şimdi bu, bu borunun ucuna bir hortum takılıyor arkadaşlar. Bu borunun ucuna bir hortum takılıyor. Ondan sonra bu bizim kullandığımızdan daha yükseğe depo, yani verniğin olduğu depo yüksek bir yere asılıyor. Yüksek bir yere asıldığı için de kendi ağırlığıyla tetiğe bastığımız zaman kendi ağırlığıyla hortumla geliyor. Buradan buraya çıkabiliyor. Böylece uzun süreli seri işlerde, seri işlerde böyle bir çözüm biz yaptık bunları. Ee, gayet de verimli sonuçları oldu. Ee, sıra yaparken kullanıyorduk biz bu işleri. Uzun yıl yüzlerce binlerce sıra vernikliyoruz. Hem de üç dört kat. Ee, bu şekilde bir çalışma yapmıştık. Yani depoyu hatta yirmi kiloluk bir yirmi kiloyu hazırlardık mesela verniği e, depoya, oradan hortumla uzatırdık. Bunun ucuna böylece bir kiloluk e, şeyi taşımak zorunda kalmazdık. Elimizde sürekli taşımak zorunda kalmazdık. Burada da öyle bir şey var ama şu sistemler, şu en sağdaki sistem bayağı pahalı bir sistemdi bir zamanlar. Şimdi bilmiyorum nedir. Yaygınlaştı biraz daha. Ee, daha düzgün, temiz bir vernikleme yapılabiliyor ama biraz daha orta kalitede yerlerde var bunlarda. Çok sıradan mobilyacılarda yok. <clears throat> Evet. Püskürtme tabancasının parçalarına e, gelelim.
Ee, arkadaşlar püskürtme şurası, şu eğim var ya, e, işimiz bitti. Ya bunu yere yatıracağız, ya bunu yere yatıracağız, ya da şimdi şu ucunda hortum da var ya, ya da denge, devrilme ihtimali var. Onun için e, duvara bir çivi çakıyoruz. Bunu çiviye asıyoruz. Şurası çiviye asma yeri. Neymiş? Çiviye asma yeri. Şu şekilde asıyoruz. <clears throat> Buradan başlayalım. Püskürtme konisi düzenleyicisi. Arkadaşlar şunu geriye çektiğimizde şunu geriye çektiğimizde püskürtme konisi, konisi küçülüyor veya şu şekilde büyüyor. Şöyle kendimi de göreyim de. Şuradan göreyim kendimi. Evet. Şu şekilde büyüyor veya küçülüyor. Demek ki şu biraz daha kalıyor. Şu parça. Bu vidalı böyle çevirip şey yapıyor. İleri çevirdiğimizde ileri gidiyor, küçültüyor. Geri çektiğimizde şunu şöyle vidalayarak geri çektiğimizde püskürtme konisini şu şekilde büyütür. Sıvı düzenleyicisi, şurada bir tane daha ileri geri hareket eden şey var. Bu sıvı düzenleyicisi şuradan gelen şeyi çoğaltır, sıvıyı azaltır, çoğaltır. Daha çok veya daha az atar. Bu geri çekildikçe tetiği daha çok çekeriz. Tetiği sabitler bu. Yani şunu ileri sürdük bir tetik gelir bir yerde tınk diye takılır. Daha fazla basamayız tetiğe. Böylece sıvı az gelir. Bunu geri çektiğimiz zaman tetik sonuna kadar şuraya kadar gelir. Daha çok sıvı gelir. Demek ki şu alttaki sıvı düzenleyicisi, şu alt, üstteki de püskürtme konisi düzenleyicisi. Şunu bitirelim, ondan sonra dersi bitiriyoruz zaten. E, hava ayarlayıcısı şu işte çocuklar. Hava ayarlayıcısı <clears throat> budur. Bu aynı şey işte. Şunu bu ne kadar ne yaparsan yap. Şunu da bir sabit, şurada sabitliyor, tetik geliyor, oraya takılıyor ve orada kalıyor. Sıvı hortum bağlantısı. Burada depoyu bağlıyoruz işte. Şurada şöylemesine ne var? Bir depo var. Şuraya sıvı sıvı depoyu bağlıyoruz arkadaşlar. İğnenin ayarlayıcısı da bu da ileri geri. Şurada e, başlığımız var. Bu başlığı <clears throat> bu başlığı da arkadaşlar yönü yönleriyle ilgili e, şuradan göstereyim. Şu başlığın yönünü değiştirerek şu biçimde arkadaşlar şöylemesine şöyle göstereyim. Şöylemesine şey yapar. Şöylemesine pardon şöylemesine e, şu gördüğünüz biçimde şöylemesine bir püskürtme yapar. Bunu şöyle çevirdiğimizde, yan çevirdiğimizde e, bu şöylemesi bu şekilde püskürtme sağlar. Şunların uçlarında bakın şuradan E, havayla beraber vernik çıkar. Şuralarda birer delik vardır. Burada ve burada birer delik vardır. Bu delikten de hava püskürtüldüğü için bu püskürtme konisini tam yuvarlak değil de böyle koni şeklinde yapar. Şöyle tam yuvarlak değil, koni şeklinde yapar. Şu şekilde ya da şöyle. Ya böyle ya böyle yapar. Onu önümüzdeki hafta burada kalalım. Ben